Skorboard arızası nedeniyle durmuştu oyun. Tekrar başladı ikinci periyotta. Mert bıraktı. Mete Ahmet'le oynadı. Ahmet indirdi pası. Mert. Mert geldi içeri. Faul düdüğü var karşılaşmanın hakeminden. Daçka başlayacak oyunu yeniden. İndirdi Poyraz. Mete. Mete döndü. Yaptı basketi. 24 olması lazım Daçka'nın sayısı ama karıştırmayayım. Bu arada Poyraz kazandı topu. Bir basket daha. Soğudu çocuklar. Arada beklerken. Ahmet, özür diliyorum, Metin Ege oyunda. Anadolu Efes'te bu arada Metin Ege. Metin Ege döndü. Bir top kaybı daha. Ziya. Daçka hücumu Ziya'yla. Ziya geldi içeri. Ziya döndü pasını. İçeride Ahmet döndü. Şut 3 sayılı Mete. 27. sayısını yaptı takımının, yanlış hatırlamıyorsam. Yiğit bıraktı. Darius. Metin Ege üçlüğü var. Yaptı basketi Metin Ege. 3 sayılık. 40. sayısı olması lazım. Anadolu Efes'in, yanlış hatırlamıyorsam yine Mete. Döndü pası Ahmet. Yüksek pas. Mete bıraktı. Ahmet dönerek atış olmadı. Rebound Mert yine olmadı. Ahmet Doruk aldı reboundu. Darius da geliyor hücuma. Anadolu Efes. Darius. Darius indirdi içeriye. Yiğit şutu var. Yaptı basketi Yiğit. Başka geliyor tekrar hücuma. Ziya. Ziya döndü pasını. Poyraz. Poyraz geldi içeri. Poyraz turnikesi olmadı. Yiğit aldı reboundu. Metin Ege. Metin Ege, Mete girdi araya. Mete kazandı top. Mete ne yaptın Mete? <laughs> Darius. Hayır, niye yavaşladın? Niye durdun? Niye bekledin? Niye ters turnikeye gittin? Darius. Darius da tuhaf şeyler yapıyor. Oyunu bir durdurdular. Çocukların ayarlarını bozdular. Görkem. Görkem oyunda. Görkem şutu Görkem yaptı basketi Görkem.
Daçka hücum var. Poyraz. Poyraz döndü. Mete bıraktı. Ahmet indirdi. Mete. Mete döndü. Atış olmadı. Darius aldı reboundu. Metin Ege ile geliyor Anadolu Efes. İkişer oyuncu değişecek iki takımda. Metin Ege. Metin Ege pası Darius. Darius geldi. Darius döndü pasını. Pas. Metin Ege olmadı. Ahmet. Ahmet bıraktı. Ben fazla mı gittim? 47-19'muş skor. 47-19'muş. Bu arada özür dilerim. <laughs> Uçmuşum ben. Turnike faul düdüğü var. 22 hatırladım. 12'miş sayısı. Daçka'nın mola var. Yok. Oyuncu değişiklikleri var. 3 oyuncu Anadolu Efes'te değişti. Demir Öztürk, Volkan oyunda. Nefes oyunda. Anadolu Efes'te. Mert ilk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Görkem. Metin Ege. 3 dakika 20 saniye ilk yarıda kalan süre Metin Ege geldi. Metin Ege nefesle oynadı. Demir'le oynadı. Özür diliyorum. Demir Öztürk pası. Görkem. Görki gitti içeri. Görki turnikesi olmadı. Rebound. Savunmanın Mert. Top oyun dışında. Anadolu Efes hücum devam edecek. Volkan'la başlayacak oyun. Volkan Demir yükseldi. Demir bıraktı Görkem. Görkem üçlüğü var. Olmadı. Volki çekti reboundu. Volki. Metin Ege. Metin Ege geldi. Faul düdüğü var. Hücum faul kararı Nefes'e. Üçüncü takım faul oldu Anadolu Efes. 2 dakika 48 saniye kalan süremiz ilk yarıda. Mert Poyraz'ın ayaklarının dibine attı. Top çizgi dışında. Mert ayaklarının dibine attı Mert. Volkan.
Demir Öztürk yükseldi. Demir aldı. Mete var karşısında Demir. Demir zorladı. Döndü Görkem'e. Görkem üçlüğü var. Olmadı yine. Poyraz faul düdüğü var. Yine nefes oyuna girdi. İki faul üst üste. Görkem oyun kenarına gidiyor Anadolu Efes'te. Hasan oyunda. Mert bıraktı. Mete hücum faul kararı. Bu kez Mete için. Demir Öztürk. Metin Ege. Metin Ege bıraktı. Demir Öztürk. Volkan. Volki geldi içeri. Volki turnikesi, faul düdüğü var yine. İki serbest atış kullanacak Volkan faul çizgisinden. Daçka'da Demir gelecek oyna. Demir Başoğlu Mete ile değişiyor. Demir. Volkan kullanacak. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Nefes çekmeye çalışıyor Hasan orada ama top savunmanın. Poyraz pası Mert. Mert geldi hücum alanına. Mert zorladı. Mert şutu. Faul düdüğü var yine. Volkan faulü Anadolu Efes'te. Faul hakları dolu zaten. Anadolu Efes'in iki atış gelecek. Mert. 1 dakika 52 saniyemiz kaldı ilk yarı. İlk atış olmadı. Mert ikinci atış. 47-20 skor. Metin Ege. Metin Ege döndü Volkan. Volkan. Hasan şutu var dipte. Yaptı basketi 3 sayılık. 50-20 skor. Fark 30 sayı. Son 1,5 dakika ilk yarıda Demir bıraktı. Mert 3 sayılık. Olmadı. Volkan. Metin Ege.
Metin Ege geldi. Metin Ege bir an dengesini kaybetti. Döndü Demir'e. Demir Öztürk. Demir içeriye. Nefes yaptı basketi. 52-20. Mert başlattı. Daçka hücumu yeniden Hasan'la. Hasan. Öf, Poyraz, özür diliyorum. <laughs> Poyraz Çınar. Arda indirdi. Atış olmadı. Efes geldi yine Demir'le. Hasan bir kez daha aynı köşe. Olmadı şut. Metin Ege aldı reboundu. İki kişi arasında Metin Ege. Söktü topu, döndü. Nefes gitti içeri, penetresi. Olmadı yine atış. Arda çekti. Arda baskı var. Poyraz indirdi. Demir. Demirbaşoğlu geldi. Yaptı turnikeyi. 52-22 skor. Son 22 saniye. İlk yarıda Metin Ege. Metin Ege bıraktı Volkan. Demir Öztürk. Demir geldi. İndirdi pasını. Hasan, Volkan. Son saniye Volkan, süre yok. İlk yarı sonucu 52-22. Anadolu Efes üstünlüğü var mücadelede.